Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Umay'a doğum günü sürprizi yapacağız. Böyle kelebekli, mor, pembe süsler aldık. Bunlar böyle olacak. Ayıcıklı bir tane balonumuz var. Happy Birthday yazan kartlarımız, kelebekli pasta süsü, kelebekli masa örtüsü, kelebekli bardaklar, peçete, tabaklarımız var. Bunları yapacağız bakalım nasıl olacak? Hadi geçelim. Balonumuzu şişirdik. Çok güzel oldu. Bakın. Arkadaşlar bunları da böyle yapıyoruz. Bunlar da böyle pompon gibi oldular. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle çiçek oluyor. Ama biz çiçek yapmak yerine şöyle kelebek gibi yapacağız. Kurdela. Evet arkadaşlar, bunları da böyle yaptık. Kelebek şeklinde. Şimdi duvara yapıştıracağız. Bakalım nasıl. Bu yazımızı da yazdık. Bakın çok güzel oldu. Duvara yapıştırınca acaba nasıl olacak? Siz de bunları nereden aldığımı merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kelebeklerimizi taktık. Böyle gözüküyor. Şimdi diğerlerini takalım. Bunu da böyle yaptık.